Easy go.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mafia 2'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Mafia 2'nin ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümünü kanalda izleyebilirsiniz. Ben sağ üstteki kartlarda da koyarım. Oradan da izleyebilirsiniz. Oyunumuza devam edelim şimdi, fazla laf yapmayalım. Hikayeye devam et. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Ne oluyor lan? Biz en son burada kalmamıştık ama. Neredeydik oğlum lan biz en son? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Buraya geldim ve videoyu devam ettirdim. Uzun sürdü birazcık. Neyse. Şöyle biz bir gidelim.
Okay, now make a right here. Then just go straight for a while.
Şöyle hop, sakin.
Hey, whoa, whoa, whoa. Slow it down a bit. No need to get pulled over for no reason.
Tamam, şöyle gidelim biz. Şöyle bakalım harita neresi, uzakta mı acaba? Uzak değil fazla. Şuradan gidebiliriz.
Hey, Vito, you know what time it is?
Space, el freni çek.
It's daytime. How the fuck should I?
Vurduk oğlum arabayla.
It's time for you to get your own fucking car.
Drift atıyorum bu araba.
Yeah, I'd love to if I could afford one.
Who says you're gonna pay for it?
Drift atabiliriz yani, bilmiyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Uğraşıyoruz videolar için.
You know, you really wasn't too bad behind the wheel. You could still use a little practice.
Adamı öldürdük lan. Şuradan mı gitmemiz gerek? Evet, geldik herhalde. İndik.
Ooh, get a load of that paint.
Vay araba.
Nice. That's a 42 Jefferson.
Jefferson.
Beautiful car like that, it'd be ashamed to smash the window.
Ne yapacağız? Joe ile birlikte
You should grab yourself some lockpicks over at Giuseppe's.
Giuseppe'yi ziyaret etti. Şurası mı?
Welcome to Giuseppe's General Store, a thief's paradise.
Yukarı kat herhalde. Neresi?
You name it, he's got it.
Bu mu?
Hey, Giuseppe,
Giuseppe.
Hello, Joe.
I brought you a new customer.
He's straight up, right?
Nerede değil mi?
Yes, sir, all the way.
Evet.
This here's Vito, my oldest friend. This is Giuseppe, the best safecracker in Empire Bay.
Evet.
Retired, please. How are you? Peppers for you?
Yeah, they are. You got them finished already?
Evet.
It was a pain in the ass, but sure, they're done. Well, thanks. This really gonna work? Nobody from the army will bother you again, trust me.
Ne oldu? Tamam.
You see? What'd I tell you? Here's the money.
Vito.
Take your papers, Vito.
Bırak. Evrakları aldık. Terhis kağıtlarını al. Terhis aldık.
We need a set of lockpicks, too.
Evet, tabii ki bir bakalım parası kim ödüyor?
That we do. And guess who's paying for them?
Maymuncuk satın al. Maymuncuk satın aldım. Dur, ne yaptım lan? Ayrıl. Evet, ne yapacağım?
Grazie. Well, you can test it right now.
Maymuncuk aldım, ne yapacağım?
Here, take this lock.
Evet. O kilit mi açacağım?
You just need to insert the pick into the lock and lift all the pins.
Evet, herhalde kilit açacağız.
You use the wrench to hold the pins one by one.
Gidelim kilide. Aç diyelim.
When all of the pins are set, just turn the wrench and the lock she opens.
Şimdi nasıl bir sistem bu? Böyle mi? Space iptal et. İngiliz anahtarını kullan. Şöyle evet arkadaşlar, S tuşuna basılı tutuyoruz. Tam yeşil olduğu zaman E'ye basıyoruz. Tamam, açtım.
See you around, Giuseppe. Se benedico.
Easy, huh?
Don't worry, you'll get the hang of it.
Evet arkadaşlar, Joe'yu takip edin.
I do it all the time when I lock my keys in the car.
Ci vediamo, Vito.
Edelim. Kapıyı aç.
Okay, you still feel like snagging that car?
Evet arkadaşlar.
You kidding me? Absolutely.
Şöyle de gidebiliriz.
Here's your chance.
Şöyle gelelim. Jefferson'u çal. Evet. Araba herhalde. Kilidi açmak için basılı tut. Şöyle açalım. Yeşil. Evet, tam. Tam böyle. Tam böyle, evet. Çaldık şu anda arabayı. Aa, polisler geldi. Polisten kurtul. Polis seni tutuklamak istiyor. Çal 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 oğlum.
Get out of there.
Koş koş koş.
Yeah, well, it's not over yet. Lose him, quick.
Bu arabayı polis tarafından aranıyor. Evet. Dur lan, ne oldu? Evet. Şimdi bu araba polis tarafından aranıyorsa biz nasıl kurtulalım? He.
All right.
Tamir yerlerine git.
Looks like we lost it. So how do you like the car?
Kaportacı.
Not too bad.
Tamir yeri.
All right, let's go find ourselves a body shop.
Geldim.
They provide the kind of services we're
Kaportacıyı çaldım.
Well, after
looking for.
Herhalde arabayı modifiye edeceğiz ki polislerden kurtulalım.
How can I help? How can I help you?
Plakayı değiştireceğim.
New license plate.
Şöyle
For you, no problem.
nasıl değiştireceğim? Şöyle mi? Evet. Muhammet Oyunda. M harfi yok mu lan? M, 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 A buldum. Dur, M, evet. Yan tarafa geçelim. L. A harfini geziyorum. Bence A geride kaldı bence o. A'yı da bulduk muydu? Şöyle A, tamam. Tam yeter ya. Plakayı satın aldım. Şimdi ayrılan bastım, evet.
There you go. Bring it a couple of... Bring it by any time.
Gidelim. Ne oldu şimdi?
All right, next you should introduce yourself to Mike Bruski.
Kaydediliyor.
They probably have some work for you.
Evet.
All right, where is he?
Nereye gideceğiz?
He owns a junkyard over in Riverside.
Arabayı inmek için basın.
You can't miss it.
Joe ile birlikte arabayı Mike Bruski'ye görmeye git.
Who's that guy?
What guy?
The guy at the body shop.
Oh, Tommy.
Bruski'yi görmeye git.
He's my buddy's nephew.
Bruski.
He's kind of quiet, but let me tell you, the kid's some hell of a dancer.
Evet. Şöyle.
Saw him at the old dance hall in Oyster Bay a couple of weeks ago.
Drift.
He had all the broads going nuts.
Evet, gidelim.
Do I detect a hint of jealousy?
Polis.
Are you kidding? I don't need no dance moves.
Biz gidelim.
I got charm, my friend. Here, I'll give you some of my lines, so maybe you won't have to spend so many nights with Rosie Palm and her five sisters.
Acaba bu oyunda kırmızı ışıklardan geçtiğimiz zaman sıkıntı yapıyor mu? Şöyle evet.
Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket? 'Cause I can see myself in your pants.
Şöyle hop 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 hop. Tamamdır.
Here, I got another one. If I could rearrange the alphabet, I'd put you and I together.
Şöyle.
Oh, come on.
Arkadaşlar burada oyunu durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunun konuşma seslerini kıstım, fazla geliyordu kulağıma.
Oh, this one never fails. Hey, baby, that's a nice outfit. It'll look good crumpled up at the foot of my bed in the morning.
Gidelim. Hop hop hop, ne oluyor lan?
And this works for
Biz gidelim.
Oh, here's a good one. Hey, do you know the difference between sex and conversation? No? You want to go back to my place and talk?
you. You got problems, you know that?
Oğlum bu araba hızını test etmemiz gerek.
How about this one?
Açılın lan.
Why don't we go back to my place and play house? You be the door and I'll slam you.
Oh, that was bad.
Hop hop, sakın ol.
Hey, when you measure seven soft, you don't have to be good with words. You get my drift?
Korna E, evet. E harfiyle korna çalabiliyoruz. Yol aç lan. Lan yol aç. Hop hop. Tamam lan bu polis lan.
Okay, now make a right here.
Az kalsın polise vuruyorduk. Şöyle gidelim biz. Şuradan bir kere daha.
All right, almost there.
Hop şöyle evet.
Make a right up here.
Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Ne oluyor lan? Hop. Taksi. Yol aç. Nereye geldik lan biz?
That's Mike's junkyard there.
Şuradan gidelim.
Just drive through the gate.
Evet. Evet.
Hey, look who's here.
Nasıl gidiyor?
Hey, Mikey boy, what's going on? Shit, Mike, you could wash your fucking hands once in a while.
Bir kere de sağ.
Now I need a fucking bath.
Hey, I've been working.
Evet arkadaşlar. Ara sahnelerde ben pek konuşmuyorum arkadaşlar.
Working people occasionally get dirty, you know. Besides, I just wiped them off.
Alt yazıları okuyun diye.
With what? The same fucking rag you used to clean the toilet, you filthy fuck?
Put a lid on it. What are you, from the health department Or you want to do some business?
<laughs> Business, of course. Jeez. This here's my friend Vito. Vito, this is Mike Bruski, but don't shake his hand. I ain't got that much soap at home.
Nice to meet you, Vito.
Hey, me and Vito go way back. He just come back from overseas and he needs some cash. So I figure he can help with your supply problem. I can vouch for him.
Uh-huh.
Güzel.
Okay. Joe told you about our side business, right?
Bizi yani. Evet.
Yeah.
I only want regular cars, nothing fancy. You get a cut of every car. I take as many as I can handle. And don't bring no cops around, okay? They follow you here, I don't know your ass from Jesus. You get me?
Got it.
God damn it, Mike.
Mike.
You put your grubby mitts on my fucking coat. I paid a fortune for this thing.
All right, calm down or I'll stick 'em up your ass, you sissy.
You know, dry cleaning costs these days, plenty.
Jesus Christ.
And who knows if they can even get this filled out.
You shut up. Vito, listen to me. I need a Walter Coupe today. I got a few people looking for parts, but I can't find a car.
Because you don't know where to look. Every time I drive down Hunters, I see one parked by a bar there. I think the place is called the Lone Star.
Evet.
Isn't that a move in your neighborhood? I'll stick out like a sore thumb.
All right, look, I'll give you $350 for it. It's worth the risk, right?
Ne yapacağız şimdi burada?
400.
<laughs> All right, deal.
Anlaştık.
All right, Vito, come on, let's go.
Gidelim.
Andiamo.
Nereye?
Meantime, I'll be sending you the cleaning bill for my coat.
Yeah, I'll change my address, you rat prick.
Okay, listen up. This is your maiden voyage, so to speak. So try not to fuck it up, huh? Here, Vito, take this, just in case.
O silah kullanma zamanı o zaman.
Hey, nice. Hey, Mike, you mind if I test this thing out here?
Sure. Knock yourself out.
O ne lan araba?
Here you go. Aim for that old wreck over there.
Evet. Silah mı kullanacağız? Evet herhalde. Nişan aldım. Nereye vuracağım? Ateş et. Deposuna mı vuracağım? Of, patladı araba.
Did I leave gas in that thing?
There's a Pollock joke there, but I'll leave it alone.
Bence güzel.
Oh, yeah, that reminds me. Fuck you.
All right, that's enough shooting. We got work.
Ne oldu lan? H tuşuyla silahı saklayabiliyoruz böyle. Evet. Silah nasıl çekiliyor? Ha, orta tuşla neyse. Şimdi ben ne yapacağım? Herhalde gideceğim. Şu B de ne? Arabayı alabiliyor muyum? Evet. Buraya ben merak ettim bu neymiş. Bu arabayı mesela bunun içine koysam ne olacak?
Radyo kapatmak için. Radyo kapatalım, evet. Gidelim.
You know, once in a while, Mike finds a body stuck in the press in.
Şimdi nereye gideceğim? Şuraya çıkacağım herhalde.
No shit.
Nah, I'm just kidding.
Çıktım.
People who cause trouble get thrown off the pier.
Ne bu? Parçalı. Çalıştır.
Wise ass.
Herhalde arabayı parçalıyoruz. Ay araba o 400 dolar. İyi para geliyor ha. Burada arabaları parçalayabiliriz. Araba nereye gitti lan? Araba yok oldu. Neyse. Biz binelim gidelim. Burada gelip araba parçalayabiliriz. Neyse biz görevimize gidelim. Arabadan. Evet. Gidelim biz şu ana göreve, oradan devam edelim. Şöyle.
All right, go out the way we came in and get on the main highway going west.
Evet.
Don't go back through the city.
O silahçı dükkanları açılmış. Güzel. Hop şöyle stop.
Go right up here.
Dur. Taksi yol aç.
So how's it feel to be back?
Oğlum bu nasıl bir yol açma lan?
Feel a lot better with some money in my pocket.
Hey, what's the rush? Money don't buy you happiness, you know.
Get the fuck out of here.
I was just fucking with you. Don't worry about the money.
Vay, 60'lara çıktık biz herhalde.
This little job is just the beginning. Pretty soon you'll be rolling in it.
Aa, ceza ne cezası lan?
So, San Leone's still the same shithole it was when I left?
Biz bir hız limitini açtık arkada, cezaya gerek yok, biz gidelim.
No, the place actually ain't too bad now.
How the hell that happened?
All the moolies flew south for the winter.
Polis, oyun çok gerçekçi.
Of course it's still a shithole, Vito.
Hız limitini açtık ve hemen ceza yemeye devam ediyoruz.
You only been gone a couple of years. It'll take a lot longer than that for that neighborhood to turn around.
Ben ceza yemeyeceğim yalnız, evet.
Them people multiply like rabbits. What are you gonna do? It's even worse than when we was kids.
Gidelim.
They even got some kind of gang there now.
Demek ki kurallara uymamız gerekmiş.
What's their fucking name?
Ay arkadaş.
Beamers, the Boomers, something like that. I don't fucking know.
Well, that's just fucking great.
Karşıda bir tane polis var.
Hey, what are you worried about? They're animals. All they do is sell dope and kill each other. They ain't gonna bother a guy like you. And even if they do, that's why I gave you that pistol.
Evet gidelim şimdi.
Oh, by the way, you're carrying a gun now?
Oğlum yer uzakta mı nerede? Oo, bayağı bir yol var.
What's the deal with that?
Can't do business without it these days, especially in this fucking neighborhood.
Gidelim.
You, really know how to inspire confidence, you know that?
Oğlum lan yolu kaçırdık.
Take a left up here.
Yol aç lan. O daha geliyor. Neyse. Ben şuradan gitmem gerek. Evet gidelim.
Wow, I forgot how nice this neighborhood was.
Arabalar yüklenmiyor ya.
You know something? One of these days, I'm gonna buy a house here.
Look at this guy. Ain't even back a day and he's too good for his old neighborhood.
Hop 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 hop.
Hey, what are you breaking my balls for? I'm just window shopping. It'll be years before I could afford a place like this.
Şöyle.
<laughs> You got champagne tastes and beer pockets, my friend.
Hop, sakin ol.
Don't worry, though. I'm gonna help you change that.
Evet. Oğlum daha gelmedik mi lan? Nerede lan bu yer? Hop, sakin ol. Evet, geldik herhalde. Şöyle. Geldik evet.
It's that cream-colored baby over there.
Krem renkli bebek orada, dikkatli ol.
Be careful. Do it quick and get the fuck out of there. Break a window if you have to and go. I'll wait for you back at Mike's.
What if I run into problems?
Then you deal with them. Look, consider this a test. If you fail, I hear they're hiring down at the factory.
Right, just asking.
Good luck, pal. I see you back at Mike's.
Ne yapalım? Arabayı çalacağız. Oo. Yani burada düşman bölgesi herhalde. Şöyle. Adam var lan burada. Base.
Hey, what? He's got a gun!
Oğlum dur lan. Koş koş.
Ah, shit.
Don't hurt me! Don't hurt me!
Ne oldu lan? Aha.
Hey! Hey, what you doing, motherfucker?
Aha sıçtılar. Sıçtık. Sıçtık, ne oluyor lan? Kır arabayı, kır kır. Bence biz gidelim. Çatışmaya hiç girmeyelim. Çabuk düz kontak. Evet evet evet. Hop hop, sakin olun. Oğlum adamlar arabadan geliyorlar. Amına koyayım tövbe. Neyse hele boş ver, yürü. Yürü yürü yürü. Polis adamları kovalıyor. Adamlar bizi kovalıyor, buna şey. Evet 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 evet. Sakin ol, hop. Lan oğlum çekilin lan. Lan oğlum çekilsene. Lan ibne gibisin. Adamlar geldiler. Taksi bizi mahvetti ya. Lan uç uç bas. Lan ateş ediyorlar lan. Bırakın lan peşimizi. Ben döndüm. Oha! Ne oluyor lan? Lan bas bas. Bitirecekler bizi. Oğlum arabayı patlatacaksınız lan. Polis yardım et.
Polis yakala onları. Ne biçim polis bu arkadaş, adamları yakalayamıyor. Sakin ol, çekilin. Çekil lan. Lan oğlum. Böyle şans mı olur, her yerden bir araba çıkıyor. La oğlum çekil lan. Bas bas. Evet. Basma zamanı. Evet. Git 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 git. Oğlum biz bu arabayı nereye ileteceğiz? Çok uzak herhalde. Tamam. Tek parça halinde götürdük. Lan ne tek parçası, araba paramparça oldu. Şuradan biz bir gidelim. Bunlar peşimizi bıraktılar mı acaba? Daha geliyorlar mı? Hop, araba uçtu lan. Yeter.
CNR, supporting our troops abroad. Give 'em one from Empire Bay, boy.
Hop yallah yürüyün. Evet geldik. Uf. Evet getirdim arabayı. Araba parçalansa da getirdik yani.
Hey, mission accomplished. How'd it go?
Yeah, piece of cake. Except for the fact that the car belonged to a bunch of moolies who immediately tried to kill me right after you left.
Probably the bombers. Hunter's their neighborhood. Guys like that, you don't have to worry about them. They just hang out on the street, talk shit, steal shit, and smoke dope.
Yok. Neye bakıyor lan bu adam?
Let's see what we got here.
Güzel parçalar, orijinal temiz.
Oh, nice. No stains. Clean. The lowlife get the money for this. Probably stole it himself. It's nice, though. How much did I say I give you for it again?
Evet. 600.
600.
<laughs> Oh, I like you, buddy Joe. Here's your $400. Stop by again, okay? We can do some more business.
Yeah, you bet, Mike.
I see you, Mike. I'll stop by again real soon.
Adam 400 verdi lan.
Me too.
All right, boys. I'll see you later.
Here's your 300 bananas. I'm taking my cut as the middleman. Next time, you're on your own.
All right. Thanks, Joe.
300
All right, let's go home. I'm exhausted.
adam 400 müydü, 300 müydü? 300 aldık ne? Herhalde yüzünü Joe'ya verdik, bilmiyorum. Gelmişken şu arabayı da parçalayalım. Yani biz boşuna mı çaldık bu arabayı? Araba binilmiyor ya. Gidelim. Burada başka arabalar var mı ya? Parçalanacak. Yoktur herhalde. Neyse biz bir gidelim. Şöyle bir arabaya binelim gidelim.
Birinci ol. Radyoyu hemen kapatalım. Evet. Arkadaşlar şu noktaya da gittikten sonra belki bölümümüzün sonuna gelebiliriz. Evet, gidelim. Hop hop. Ne oluyor lan?
You should take the highway, Vito.
Otoban. Evet. Nereye gidiyoruz acaba?
All right, you pulled off that job without fucking it up. Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked. I didn't live through the war just to die in Sand Island.
Hey, that's all part of the deal, pal. Take it or leave it. Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
Şöyle gidelim.
I guess you're right.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
Evet.
So, what's the story with Pruski?
Oğlum nereye gidiyoruz ya?
Mike's a good guy to know. He's a little grouchy, but he's always got a scam going.
Yol açın lan. Yol aç, yol aç, yol aç, yol aç.
Deals with stolen cars mostly. Spent some time inside a while back.
Hop.
I heard he used to stick up gas stations back
Tamam. Hız limiti 40'mış.
You gonna make him pay the cleaning bill for your jacket?
40.
then. Nah, I'll let that one slide.
40'ta mı gitsek?
I do a lot of business with the guy.
Bilmiyorum. Ne 40'ı ya, bas geçsin.
Plus, he's got one hell of a temper. One time we was at the track and some mitt spilled a beer on his wind ticket.
Hız limitlerine biz böyle bakarsak.
Mike beat the shit out of him till he went blind in one eye.
Aha ne oldu? Lan mafyayı mı ezdik?
A lousy little punk.
Ne yaptı arkadaş?
Sounds like kind of a scumbag.
Hey, you just gotta know how to handle these people. And Mike's a pussycat.
Etraf neyse.
Hey, is there a safe place to park around here?
Düşmanlar da oldu.
I don't want to leave this thing out in the street.
Evet, ne oldu?
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage.
Arabayı garaja koyuyoruz herhalde.
The streets are full of criminals these days.
Evet, mahalle eskisi gibi değil.
Yeah, the neighborhood ain't what it used to be, huh?
Garaja park et. Joe'nun dairesine git. Gidelim, gidelim hele. Şöyle. Gel Joe. Aç kapıyı. Bu ne lan? Işık açabiliyor muyuz acaba? Işık kap. Vay. Gerçekçi olmuş. Şuradan gidelim yukarıya. Evet, şuradan içeri girelim. Biz ne için geldik? Kapıyı aç.
If you're hungry, there's some food in the refrigerator.
Buzdolabını aç, bir şeyler ye. Tamam, yiyelim.
You hungry, Vito?
Nerede buzdolabı?
Take whatever you want from the
Burada, evet. Ne yiyelim? Ne? Sandviç. Yemeği al. Yiyelim. Yemek içmek can, yemek ve içmek can doldurabilir, evet. Uyumak için mutfaktaki kanepeye uzan. Uyuyalım. Kaydediliyor. 3. bölüm. Evet. Devlet düşmanı. 10 Şubat 1945 John dairesi.
İşte telefona bakmayalım. Ya da telefona bakıp neyse boşver. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.